Şimdi yine gözümüzü Dubai Mall'da açtı. Ama bu sefer biraz farklı bir girişten girdik. Gerçekten yani zenginlerin olduğu bölgedeyiz. Burada Arap sayısı biraz daha fazla. Hep böyle gezerken şey diyordum ya, işte Arap yok, Arap yok. Araplar burada takılıyormuş <laughs> birazcık high level. İçeride Prada mesela girişte şey Prada çay servisi falan yapıyordu. Biz dedik ne oluyor, nereye girdik acaba, yanlış mı? Girişten de para alıyorlar mı?
Lavabolar farklıydı ya.
Evet ya, A V M'nin içerisinde tuvalet farklı olur mu? Ben birazcık tabii terbiyesiz <laughs> bir tuvalet. Şimdi e, içeriye giriyorsun, sıra yok. Mesela normalde A V M'nin içerisine gir bakalım tuvalete. Burayı gizlemişler mi? Ne yapmışlar A V M'nin içerisinde? Ve insanların hepsinin yanında bir bodyguard gibi bir, bir insan var. Eşyalarını taşıyor.
Taşıyorlar ve balya balya böyle. Hani tarlalarda samanları balya yaparlar ya böyle silindir.
Guess'ler, Gucci'ler havada uçuyor, Prada'lar.
Onu hayal edin aynen. Marka, markalar havada uçuşuyordu.
Ve her yer öyle şu anda. Yani no-
Anlamadığım şey bir de Arap erkekler galiba kadınlara alıyor. Çünkü hani beyaz bir şey giyiyorlar ya böyle üstlerine.
ama altlarındaki ayakkabılar falan hep Prada böyle beyaz ayak. Ya çok çok muhtemelen içer, içer, içlerinde bir şey yok galiba onların.
Evet, ayakkabıları şekil.
<laughs>
Galiba kadınları besliyorlar ya.
Olabilir ama kadınlara da alacaklarını sanmıyorum. Bunlar birazcık... Bu arada Arap erkekler Arap erkeklerle takılıyor genelde. Onu görüyorum şu an karşımızdan geldikleri için söyleyeceğim. Ama burada biraz daha şey var. Zenginleri görebiliyorsunuz. O birazcık farklı. Direkt ortam değişti yani. Hani diyordum ya hep turist turist turist. İşte lokal halk geldi burada. Paralılar kendini gösteriyor, belli ediyor. Yani e, mağazaların girişleri falan da çok farklı geldi bir anda. E biz ne zaman kaybolsak galiba Dubai Mall'a <laughs> geliyoruz. Gün içerisinde böyle Ankaralı olduğumuz çok mu belli oluyor bilmiyorum. Bakın şimdi buradaki kafede kimler var göreceksiniz. Kafenin adı bile gözükmüyor bak. Yani biraz farklı. Bu, burası biraz şey, lokallerle bir aradayız ya. <laughs> Diyor'un yanındayız yani. Hani. Bu, bura, bu, burası biraz farklı geldi bana. Zengin Feriha kız, seni çok iyi ta- şey yapıyorum. Anlıyorum şu anda. <laughs> Kendimi bir tuhaf hissediyorum. Bir de biz şeyden geldik. Yani La Mer Beach'e gitmiştik. Yüzdük yüzdük. Geldik buraya. Dedik ki aa Dubai Mall yani en sevdiğimiz yer falan.
Şehrin merkezinde olduğu için aslında hemen tık diye gelebiliyorsun. Yani ihtiyacın olan her şey burada.
Bak burası lokal şey garibanlaştı bir anda.
Dolayısıyla
Hemen göstereyim.
çam ağacı çok iyiymiş.
Ha, tatlı. Ocak ayındayız. Neden hala çam ağacınız duruyor? Bunlar da tembel ırk deyip <laughs> o
Var içerisinde.
nerede içeride taksi? Ha bakın.
Tam burada. A V M taksisi.
A V M taksisi.
İçerisinde aynen bir yerden bir yere kullanabiliyoruz.
Evet, ona da genelde hani ya çok tombilikler biniyor ya da böyle Araplar ama
Ya normalde A V M'de gezmek insanın hani enerjisini alır, ruhunu çeker falan. Burayı o kadar güzel dizayn etmişler ki hani insan aslında şey oluyor böyle, rahatlıyor. Birazcık üş, soğuk sadece. Klimayı aşırı seviyorlar. Hani dışarıda hava sıcaklığı yirmi beş falan şu an. Şort tişört gezebiliyoruz ama içerisi bildiğiniz on iki on üç derece, <laughs> belki on beş derece falan. Sadece soğuk. Onun dışında e, hani mesela yürürken çok büyük bir akvaryum var. Ona denk geldiğiniz zaman zaten hani ortamı da güzel. Akustik ambiyansı da masmavi. Yani denizin içinde gibisiniz. Çok büyük balıklar falan var. Sonra böyle biraz daha yürüyorsunuz. Alışveriş malzeme, şey, alışveriş yapabileceğiniz yerler. Tam böyle sıkılıyorsunuz. İşte buz pisti geliyor bu sefer. Orası da çok büyük stadyum, yani futbol sahası kadar bir yer ve sürekli çocuklar, aileler falan orada buz pateni yapıyorlar. Ee, hani durup durup izlediğinizde zaten saatlerinizi burada geçirmiş oluyorsunuz yani. Yani sıkılana kadar alışmanız gerekiyor sıkılmanız için. Alışmanız için de bence bayağı bir gelmeniz gerekiyor buraya.
ya evet bizim bayağı oldu yani.
Ve sıkılsan da şey var yani hani aynen iki günde bir Dubai Mall'a geldik.
Sürekli her gün <laughs> Dubai Mall'a geliyor.
Bak söylediğimiz taksi taşıyor. Yani mesela şimdi bugünkü bizim motivasyonumuz şuydu, hani içeriye gelmek değil de ön tarafında böyle e, o gökdelen var, Burj Halife, dünyanın en büyük gökdeleni. Onunla Dubai Mall yan yana, arasında da böyle yapay bir göl var. Orada su dansı oluyor. İşte karşı tarafta market var.
Ya aslında şöyle, su dansını videolar olarak izlediğimizde bana hiç çekici gelmiyordu açık konuşmak gerekirse. Yani hiç hoşuma gider gibi düşünmüyordum su dansını. Ama
Müzik koymuşlar, ambiyans yaratmışlar falan.
ya havai fişek gibi gerçeğini gördüğünüzde böyle kocaman, hani havai fişeği fırlatırsınız da bir yere kadar gider ya, aynen o şekilde gidiyor. O yüzden beni çok çok etkiledi. Hani hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Araplar işini biliyor ya. <laughs> En sonunda bunu söylüyorsunuz her olaydan sonra.
Evet, az daha yürüyelim istersen. Burası biraz daha şeye döndük. Ee, normal kısma geçtik. Fendi falan var. Bir de bunların ilginçtir juniorları var başka tarafta.
Aa evet, A V M'nin bir tarafında bildiğiniz markaların e, işte sekiz on beş yaş grubuna e, ürün sattıkları, sadece onun için ürün sattıkları storeları var. Onlar da bayağı eğlenceliydi. Eğer önünüze çıkarsa oraya da göstereyim.
Evet. Ya mesela Fendi, Dior falan şey yapmışlar. İşte balonlardan bir şeyler yapmışlar. Başka bir şey. Ama yemek katındaydı.
Kreş gibi.
En üst katındaydı yemek.
Evet, yemek gibi, şey gibi, kreş gibiydi.
Hmm.
Süslemişler falan.
Chanel'e bak. Burayı şey yapmamış.
Ee, burada çok fazla abiye mağazası var. O da önemli bence. Çünkü buradaki abiyeciler, kadınlar, Arap kadınları kendi aralarındaki kadın günlerinde abiye kıyafetler giyiyorlarmış. O yüzden <laughs> yani e, şey boyutu var. Çok fazla abiye kıyafetleri var. Sıradan kıyafetleri sevmiyorlar anladığım kadarıyla. Işıltılı. Bir de çok süslüler. Hepsinin burnu, ağzı, kaşı, gözü yapılmış durumda.
Sabah sabah bir video izlemiştim. Şey diyor. Biz Dubai'de seni seviyorum demeyiz. Hadi alışverişe gidiyorum, gidelim deriz diyor.
<laughs>
Ve şey hep marka böyle mağazalar. Dior, Prada falan böyle. Gucci. <laughs>
Ya ama yani parası var, yapıyor yani adam. Ne bileyim, bilmiyorum hani çok da şey değil.
Ben şeyi çok başarılı buldum. Yani dünyanın en büyük franchise firmaları Dubai'de var. Yani İngiltere'de olup sevdiğim, beğendiğim mesela yemek yediğimiz fast food zincirleri Türkiye'ye geldiğimizde göremiyoruz mesela. İstanbul'da bile olmuyor. Ee, hani büyük yatırımcıları buraya çekebilmiş olmak bence büyük bir başarı. Finansal bir başarı. Çünkü biliyorsunuz hani bizde mesela yabancı yatırımcı kaçma eğiliminde özellikle son beş yıldır. Ama Dubai, yani biz getiremiyorken bunların getiriyor olması beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı
Ya şöyle, şimdi biz Dubai farkı biraz daha farklı. Çünkü bence Dubai bizden çok çok daha gelişmiş bir ülke.
maalesef.
<laughs> Yani
Bu beni çok üzdü ya. Avrupa'da hani bir yer gördüğüm zaman Avrupa deyip geçiyorsun sonuçta. Ama e, yani sonuçta Arabistan'dayız yani.
ama çok Türkiye ile kıyaslanacak bir yer değil.
Aynen. Biraz
Aslında bence Avrupa ile de kıyaslanacak bir yer değil.
evet.
Çünkü biraz e, çağın çok çağın çok ötesinde Adil Işık da var.
Birçok şehrinden daha iyi şu anda.
İnanamıyorum. Şeyden, ceketten tanıdım. Türkiye'deki ceket, beğendiğim ceket burada da var. Evet, gördüğünüz gibi. Kıyafetlerimi <laughs> burada göreceğim galiba. Burada koton gördük. Yani her gün farklı şeyler görüyoruz.
Kiğılı var en çok.
Kilum var.
Şey Kiğılı pardon. Waikiki.
<laughs> Waikiki, Waikiki, Waikiki <laughs> reklam veriyor.
Karıştırdığım markalara bakın. Lavaboya gidiyorsunuz. Lavaboda bile şey Waikiki reklamı var her yerde böyle.
Waikiki var. E, Atasay var. Atasay'ın iki yeri var. Mesela Atasay'ın iki yeri var.
Mado var.
Mado var.
Mado çok güzeldi bu arada.
C Z N Burak var. İki tane farklı yerde bu bölgede.
Ee, eğer biliyorsanız Taksim son Taksim'in sonunda Hafız Mustafa var.
Günaydın var.
Tatlı baklava kahve falan yapıyorlar. Ben oradaki havuçlu baklavayı üniversite yıllarında çok yiyordum.
O var burada yine aynı şekilde.
Yani ben Koton'a da şaşırmıştım açıkçası. Adilişah'a da şaşırdım. Bakalım daha neler göreceğiz. Hani git git bitmiyor. Aslında A V M'nin içerisinde dolaşırken app var. Arada app'ten bakıyoruz falan ama hani hiç Türk mağazaları var mı diye bakmıyordum.
Evet, kaybolduğunuz zaman direkt şey, app'ten açıp yazıyorsunuz. Nerede olduğunuzu, nasıl gideceğinizi falan gösteriyor ama yine gidemiyorsunuz, <laughs> yine kayboluyorsunuz.
Çünkü gerçekten çok büyük. Evet. Biz biraz daha kayboluyoruz öyleyse.